Aşağıda verilen sarı ve mavi kartların arka yüzlerinde birer tane doğal sayı yazılı olup bu iki sayı aralarında asal ve çarpımları yetmiş ikidir. Buna göre bu iki kartta yazan sayıların toplamının alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki fark kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi bu iki sayının hem aralarında asal hem de çarpımlarının yetmiş iki olması isteniyor. Şimdi yetmiş iki sayısını çarpanlarına ayıracak olursak bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, altı çarpı on iki, sekiz çarpı dokuz olduğunu göreceğiz. Şimdi bu iki sayı aralarında asal olacakmış ve toplamlarının en büyük ve en küçük değeri arasındaki farkı bizden istiyor. Şimdi bir ile yetmiş iki eğer olursa bu sayılar bir ile yetmiş iki aralarında asal, bu mümkün. iki ile otuz altı arasında asal değil, üç ile yirmi dört arasında asal, dört ile on sekiz aralarında asal değil, altı ve on iki aralarında asal değil, sekiz ve dokuz da aralarında asal. Şimdi burada toplamlarının alabileceği değerlere bakalım. İkisini topladığımızda yetmiş iki ile biri yetmiş üç yapacaktır. üç ile yirmi dördü toplarsak yirmi yedi yapacak. sekiz ile dokuzu topladığımızda da on yedi bulmuş olacağız. Şimdi burada toplamının alabileceği en büyük değer yetmiş üç, en küçük değerinde on yedi olduğunu görüyoruz. Burada bize aralarındaki farkın kaç olduğu soruluyor. yetmiş üçten on yediyi çıkartacak olursak on üçten yedi çıktı altı, burada altı kalmıştı. altıdan da bir çıkarsa elli altı bulmuş olacağız. Doğru cevap D seçeneği olacak.